Merhaba arkadaşlar. Bugün 24 saat boyunca mavi yapacağız. Bakar mısınız? Şimdi arkadaşlar bak, lacivert yani koyu mavi. Lacivert böyle, bu çoraplarım da mavi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle yapacağız. Bakalım ilk önce ne yapabilirim? Sabah kahvaltısında. Ah, yiyecek bir şey bulamadığım için arkadaşlar. Ne yiyor? Bakın da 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 da. Da da. Ya bunu sabah kahvaltısında yemem ya. Üf. Ne yiyeceğim? Bilemiyorum ki. Maske <laughs> tam mavi. Bakar mısınız maske de mavi. Ne yiyeceğim bilemiyorum. Evde bir şey arayacağım. Hadi başlayalım bir şey aramaya. Arkadaşlar araba süreceğim. <laughs> Bakar mısınız arkadaşlar, mavi mavi. Yani bakın arkadaşlar, bakar mısınız, araba süreceğim. Şimdi başlayalım. Ne? Ah. Dur düşme. Arkadaşlar. Servis sürüyorum ama karşımda bu var. Neyse, sürmem yeter. Dın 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 dın. Gelme. Arkadaşlar tam yukarıda bir şey yapıyorlar. Ne yaptım? Aa, bir şey fark ettim. Bir şey fark ettim. Gerçekten fark ettim. Saat. <laughs> Sonra ne var fark ettim? Bunu fark ettim. İşte arkadaşlar fark ettim. Resim çantası. Ne kadar da uyumlu. Ah, daha yeni bir tane daha fark ettim. Bu resim. Ben görür müyüm? Bir de ben ne kitap olarak ne okuyacağım? Bakacağım. Kitap olarak ne okuyacağım? Aa, arkadaşlar çok güzel, bir de mavi. Bunu çok beğendim. Arkadaşlar kitaplar orada. Bir dakika. <laughs> Bu. Orada. Arkadaşlar her... Oha, bir dakika. Bu ne? Bu ne? Bu da mavi. Arkadaşlar bu da mavi. İnanılmaz. Arkadaşlar bu da mavi olduğuna inanamıyorum. Sonra... Ya artık her şey maviymiş. Oha. Ay ay. Ay neyse. Ben arkadaşlar gofretimi yiyip geliyorum çünkü sabah kahvaltısına çok acıktım.
Arkadaşlar yedim sayılır. Çok azıcık. Bir lokmacık yedim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, biz mutfağa geçelim. Ah, halı da. Halı da mavi. Doğru, halı da mavi. O yüzden yürüyebilirim. Tamam, geçelim. Arkadaşlar süt içmeyi düşünüyorum. Çünkü bu da mavi. İçip geliyorum. <laughs> Arkadaşlar bunu süreceğim. Çünkü bu da mavi. Ama <laughs> ben arkadaşlar bunu nasıl süreyim? Allah aşkına ben bebek miyim? Değilim arkadaşlar. Ama süreceğim. Arkadaşlar süreceğim. Ama tekerleklere basamıyorum çünkü çok küçük. Gitmiyor da. Çünkü ben çok büyüğüm. O yüzden ayağımla sürükleyeceğim. Tek gitmiyor. Arkadaşlar yoruldum. Aa, bir dakika. Perde de mavi. Perde de mavi. Ben, bu çok garibime gider. Çok şey mavi. Ah, yastık da mavi. Oh oh. Yatarım yatarım. Aa, yorgan da mavi. Allah Allah. Bir tek yatak. Taksiye. Ama gene de çok güzel. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bye. Arkadaşlar bir dakika. Ben şey düşündüm, 5 dakika olsun. O zamana kadar tabloya bakacağım. Görüşürüz arkadaşlar.